Tabletin yapılışını hızlandırılmış olarak sizlere çekeceğim. Muhakkak uzun videolarına bakmak zorundasınız. Hata yapmanızı kesinlikle istemiyorum. Yorumlarda formülü yazanlar var. Bana en büyük kötülüğü yapıyorsunuz. İçeriği üreten benim. Makinelerine zarar geldiği zaman en büyük suçlu ben olmuş oluyorum. Ben de bu şekilde bir yol izliyorum. Formülü hızlandırılmış olarak vereceğim. Şu ölçüyle 30 gramlık koyuyorum. 45 grama denk geldiği için tartıda sizlere göstereceğim. 3 yemek kaşığı dolu dolu çamaşır sodası. 45 gram kaba alıyorum. Limon tuzu.
2 yemek kaşığı dolu dolu koyduğunuz zaman 45 grama denk gelmesi gerekiyor. 3 yemek kaşığı limon suyu koyuyorum. Dolu dolu olacak o da. Altına sıcak su koydum benmari usulü. Çünkü bu şekilde taşlaşma yapıyor. Bu esnada 2 yemek kaşığı sıcak su koyuyorum. Kaynama bittikten sonra biraz ezmeniz gerekiyor. 1 yemek kaşığı dolu dolu Arap sabunu, kesilmemesine dikkat edin. Buz kalıbına pay ediyorum ve buzlukta bekletmeniz gerekiyor.